Önümde bu yerde yatamadan arkadaşlar öldürülmüş. Kemiklerine varası kırılmış ve bayağı bir şekilde zorbalığa uğramış gibi gözüküyor.
Ben yapmadım. Hayır, ben de yapmadım. Aynen öyle, ben de yapmadım. Beni bırakın burada.
Öncelikle sizlerden susmanızı, burada ifadenizi alacağımı, eğer yalan söylüyorsanız hapishaneye, doğru söylüyorsunuz biliyorsunuz yakışıklı olduğum için arkadaşlar sizinle birlikte sevgili olacağımı söylemek için buraya geldim. Hepinizin bana aşık olduğunu biliyorum.
Ee, şey evet birazcık. Gerçekten çok yakışıklısın bu arada. Ben sana çok aşığım.
Aslında evet, sen de gerçekten bayağı güzel birine benziyorsun ama ya katil sensen? İşte diyorum ya, o yüzden hepinizi burada sorgulayacağım. Burada arkadaşlar on beş tane kız var.
Efendim arabamız hazır. Siz şüpheliyi suçluyu bulun. Onların hepsini götürelim hapishaneye. Hapishanede onlara güzel bir sopa çekerler vallahi kızlar.
Aynen öyle efendim, kızlar hapishanesine giderler.
Çocuklar merak etmeyin, söylemenize gerek yok, her şeyi biliyorum. Bütün kanunların hepsini ezbere biliyorum. Arkadaşlar burada sizler de videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü işaretlemeyi unutmayın. Bunları kesinlikle yapın arkadaşlar. Unutmayın bakın, tamam mı? Kesinlikle abone olup bildirimleri açıp tümünü işaretleyin. Bunları yaparsanız arkadaşlar inşallah anneniz babanız ölümsüz olur. İnşallah sonsuza kadar yaşarlar. Amin Darkus ailesi. Kesinlikle yapın arkadaşlar bunları. Abone olup bildirimleri açmanız en önemlisi. Bir de videoyu beğenirseniz gerçekten çok güzel olur.
Ben buradan bir önce gitmek istiyorum. Ne yapmalıyım?
Buradan bir önce gitmek mi istiyorsun? Anladım. Galiba arkadaşlar bu yeşil kafalı kız gerçekten şüpheli gözüküyor. Diğerlerinden arkadaşlar çünkü farklı. Tamamdır. Gel bakalım bir adım öne.
Ben buradan konuşabilirim. Ne söylemek istiyorsan buradan söyle.
Tamamdır ama senin ilk başta şuraya gelmen lazım. Tamam mı? Çünkü konuşmamız için, seni duymam için.
İşte istediğini yaptım. Buraya geldim. Ne soracaksın bana?
Arkadaşlar bu adam yaklaşık gece iki saatlerinde öldürülmüş. Bir adet de arkadaşlar kafasına tava vurmuşlar. Bakalım şimdi bir takım sorular soracağım. Kesici aletler kullanır mısın?
Hayır, kesici aletler kullanmam. Yani tabii ki de evde kullanırım ama dışarıda kullanmam.
Tamam, güzel, mükemmel. Hmm, peki dün alışveriş merkezinden e, yemek alışverişi yaptın mı? Mesela tava aldın mı? Ya da ne bileyim kaşık, çatal.
Ee, kaşık çatal almadım ama tava aldım yani. Neden sordunuz ki? Evdeki tavaların hepsi bayağı bir şekilde çürümüştü. Yenileri almam lazımdı.
Yenilerini alman lazımdı. Alışveriş merkezinden acaba kaçta döndün?
Öğlen saat üç sıralarında.
Peki bunun doğruluğunu bileceğinin nitelikte olabilen birisi var mı?
Evet var. Kocam, çocuklarım, bir de onun öğretmeni.
Tamamdır. İlk başta sol tarafa geçerseniz sevinirim. Şu anlık şüpheli listesine değilsiniz.
Tamamdır, teşekkür ederim. Arkadaşlar hepinize bol şanslar. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim gerçekten.
Yüzüme arkadaşlar öpmek isteyen kız bayağı bir şekilde girdi. Bayağı şüpheli gözüküyor çünkü defalarca beni öldürmeye çalışmıştı. Ama onun böyle bir şey yapacağını düşünmüyorum. Neyse, polislik arkadaşlar içgüdülerime güveniyorum. Öpmek isteyen kız, seni direkt şüpheli olarak görüyorum. O yüzden sağ tarafa geçeceksin.
Ama Engincan.
Ama ısınmaması yok bir işin. Ben ne dersem onu yapacaksın, tamam mı? Eğer benim dediğimi yapmazsan seni direkt hapishaneye yol attırırım.
Tamam Engincan.
Çabuk diyorum sana, çabuk.
Gerçekten büyük bir hata yapıyorsun Engincan.
Büyük bir hata yaptığımı düşünmüyorum.
Efendim bir hata yapsanız bile siz istediğinizi yapabilirsiniz. Çünkü bizim başkomiserimizsiniz. Biz sizi her zaman affederiz. Suçunuzu da üstleniriz efendim, merak etmeyin.
Aynen öyle efendim. Merak etmeyin. Başımızın üstünde yeriniz var.
Mahmut, Selim, Selami, Şemşettin, hepinize gerçekten çok teşekkür ederim.
Önemli değil komiserim.
Önemli değil komiserim.
Tamamdır, devam edelim bakalım. Arkadaşlar şimdi birazcık aşağı ineceğim. Aşağıdan devam edeceğim. Çünkü göremediğim bazı kişiler var. Aralarından şimdi hmm, senin ismin ne bakalım?
İsmim Zeynep.
Zeynep, sen buralarda yeni misin?
Evet efendim, yeniyim. Buraya bir tane restorana çalışmak için geldim. Buraya McDonald's adı altında bir tane restoran açılacak.
McDonald's mı? Öyle bir şey duymadım. Burada köy McDonald's açılacağını sanmıyorum.
Gerçekten mi efendim? Ama ben, ben öyle duymuştum.
Nerede duymuştun acaba?
Şey, internette.
İnternette duydun demek ki. Anladım. Güzel. Peki ne zaman duydun?
Şey efendim, <laughs> geçen sene duydum.
Geçen sene duydum bir de. Geçen sene duymana rağmen yeni geliyorsun.
Evet efendim.
Sen gel bakalım benimle birlikte. Benimle birlikte bir yürür müsün?
Tabii ki de efendim.
Bu kişinin buradan yürümesine izin vermeyin. Burada kalacak.
Efendim neden?
Çünkü o bir şüpheli. O bir arkadaşlar cinayete karışan birisi.
Ama, ama... Ama beni buldun. Ondan sonra arkadaşlarımı bulamayacaksın. Senden intikamımızı alacağız, merak etme. Ne kadar bizi bulabilirsen bul. Hiçbir zaman bizden kaçamayacaksın.
Efendim bu konuşuyor hala.
<laughs> Konuşurum tabii ki de.
Sen ancak konuşmaya devam edersin. Arkadaşlarım ve senin ensendeyim. Hepinizi yakalayacağım. Ee, selam, sana gelecek olursak bu işi gerçekten karışmadığın için sana bir teşekkür öpücüğü verdim.
<laughs> Çok çok naziksin İncan. Çok teşekkür ederim.
Önemli değil, merak etme. Sen artık evine gidebilirsin. Şüpheli olarak görmüyorum demiştim. Anladın mı?
Evet anladım. Hmm, şey arada bir görüşür müyüz acaba?
Tabii ki de görüşürüz. Hadi bakalım, kendine iyi bak.
Sağ ol İncan, sen de.
<laughs> Teşekkür ederim. Evet, aradan arkadaşlar beş dakika geçti. Sorgumuza devam ediyoruz. Bildiğiniz bir polis olarak arkadaşlar soruşturma yapmak benim için gerçekten de çok güzel bir şey. Siz galiba üçünüz takılıyormuşsunuz dün. Doğru mu duydum?
Evet, benim evimin arkasındaki havuzdaydık. Sonra bir köye geldik. Bu köyde bir hazine olduğunu duyduk. Arkadaşlarımı buraya çağırdılar. Evet, ben ve arkadaşım Berfin'i buraya çağırdılar. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bizi neden buraya çağırdıklarını gerçekten hiçbir fikrim yok. Ama sanırım burada olmamalıyız gibi. Elinde bir silah tutup bizi sorguya çektiniz. Bu adamın öldürülmesiyle birlikte bizim bir alakamız bulunmamakta.
Arkadaşım kurtarın beni.
Ha, oradan ses mi geldi? Yok canım, ben herhalde başka bir şey duydum. Neyse arkadaşlar. Hmm, demek havuzdan geldiniz. Sizi buraya başkaları çağırdı diyorsunuz. Sizlere bu seferlik güveneceğim. Arkadaşlar sizce onlara güvenmeli miyim yoksa güvenmemeli miyim? Yorumlarda kesinlikle belirtmeyi unutmayın. Şimdi ise arkadaşlar çocuklarımı çağıracağım. Onlarla birlikte devam edeceğim soruşmaya. Tamamdır. Sizler arkadaşlar normal masum kişilere benziyorsunuz. O yüzden gitmenize izin vereceğim.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim. <laughs>
Hadi bekle dur. Sen kalacaksın. Siz ikiniz gidin.
Şimdi bu olayda olduğumuzu anlamaması lazım. Üçümüzün de buranın bir an önce derhal defolup gitmesi lazım. Siz ikiniz burada kalın. Aynen öyle. Siz burada kalın. Ama biz kalmak istemiyoruz burada. Ya bizi de öldürürse? Aynen. Bizi de öldürmesini istemiyoruz. O yüzden susun. Hiçbir yere kaybolmaya çalışmayın. Öldürürler bakın sizi. Polis bunlar.
Benim aramızda arkadaşlar bayağı bir şekilde az kişi kaldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet arkadaşlar yaklaşık dokuz kişi kalmış.
Kaçacağım buradan.
Ha?
Kaçmaya çalışıyor, vurun onları.
Yakaladım ben de.
Bekleyin. Ben de haber sıkmayı sakın onları, tamam mı? Onların işini bitirmeyin.
Sıkmayın bize ne olur. Hayır. Hayır.
Siz ne yaptınız? Onlara sıktınız.
Daha fazla insan öldüreceğim. Bütün herkesi öldüreceğim. Sadece bununla birlikte sonlanmayacak.
Demek böyle yapacaksınız ha? İnsanları öldüreceksiniz.
Evet, burada sadece kuralları ben koyarım. Bütün hepsi, bütün yaşayan köyler burada ölmeyi hak ediyor. Sen de dahil.
Böyle bir şey kimse hak etmiyor. Maalesef artık işlediğiniz suçlardan dolayı ben onlar gibi yapmayacağım. Seni öldürmeye kalkıtmayacağım. Seni en büyük hayatını, yani şeyini yaşamaya, zorluğunu yaşamaya götüreceğim. Yani hapishaneye. Ben hiçbir zaman kötü birisi olmadım. Benimle birlikte geliyorsun. Eğer bir hareket et- etmeye çalışırsan <laughs> seni vururum, tamam mı? Bunu yapmak zorunda bıraktırtma bana. Düş önüme çabuk, gel bakalım gel. İkinci kişiyi de yakaladık. Sen de onların yanına geçeceksin. Aynı şekilde sen de.
Abi benim dersliğim var. Annem beni bekliyor. Ben daha on iki yaşındayım. Neden beni buraya çağırdınız?
Sen daha on iki yaşında mısın? Ama bildiğin yani on sekiz yaşında gibi gözüküyorsun.
Abi şey, gerçekten on iki yaşındayım. Evet, gerçekten on iki yaşında. Ben onun öğretmeniyim. Ben şimdi bugün plajdayken geldi. Biz onun yani gezdiriyorduk. Sen, sen neden böyle bir şey yaptın? Neden bizi buraya getirdin? O bizim öğrencimiz.
Tamam arkadaşlar, bir, iki ve sanırım sen üç. Üçünüz plajdan gelmişsiniz belli. <laughs> Sizler o zaman buradan gidebilirsiniz. Muah, muah, özür dilerim gerçekten. Muah, seni de gel alnının başından öpeyim. Hadi bakalım gidin buradan. Sırada bir, iki, üç, dört kişi kaldı. Aa Derin.
Ya derin Engincan, derin dersin. Sen arkadaşını burada sorguya mı çekersin Engincan gerçekten? Benim böyle şeyler yapabileceğimi düşünürsün.
Ee, şey efendim aslında o köyde değildi ama ben gene de sorguya almak istedim.
Ahmetciğim neden böyle şeyler yapıyorsun ya? Arkadaşlar bütün Ahmetler böyle olur mu gerçekten? Sen bak gerçekten seni görevden atarım. O şüpheli değil, o benim arkadaşım.
Tamamdır abi ya, özür dilerim.
Tamamdır ya, neyse sıkıntı yok. Neyse Derin gel benimle birlikte. Senin burada olmaman lazım. Senin aslında benim bana yardım etmen lazım. Sence Derin bunlardan hangisi suçlu olabilir?
Engincan hangi suçlu olabilir biliyor musun? Arkadaki iki kişi. Diğer önlerindeki kişiyi tanıyorum. Banu. O böyle bir şey yapmaz. Sen de bizden biri olacaksın. Suçu üstlen. Hayır ya. Lütfen beni alın buradan. Benim arkamdan tehdit ediyorlar beni.
Tehdit mi ediyorlar? Bu ikisi mi?
Evet.
Tamamdır gel bakalım buraya. Artık seni tehdit edemeyecekler. Derin'e güveniyorum arkadaşlar. Onun böyle bir şey yaptığını düşünmüyorum. Siz ikiniz, siz de benimle birlikte hapishaneye geliyorsunuz.
<laughs> Az kalsın ben de ölecektim. Hapishaneye girecektim. Her şey geçti, merak etme Banu.
Merak etme Banu, her şey geçti, yanında olacağım ben, tamam mı? Her zaman yanınızda olacağım. Her neyse, siz ikiniz geliyorsunuz benimle birlikte. Düşün, arabaya binin.
Bizi yakalamış olabilirsin Engincan ama hiçbir zaman hapishaneden çıkmayacağımızı düşünüyorsan yanılıyorsun. Aynen öyle. Geri döneceğim ama Engincan yolladığım bir kişi daha bizden birisiydi. <laughs> Onu gözden çıkardın. Artık evine gitti bile.
Onu da bulacağız, merak etme. Her zamanki bu soruşturma bitmeyecek. Arkadaşlar bunların hepsini görmüş olduğunuz gibi yakaladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kişi var burada.
Onların hepsini yakaladık arkadaşlar. Bu yaşlı dedenin, yaşlı dedenin arkadaşlar katilini bulduk. Birisi hala daha dışarıda. Onu da bulacağız. Sizce kim kaçtı? Kimin kaçtığını bulabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere gerçekten büyük bir ödülüm olacak. Kesinlikle videoyu izleyin arkadaşlar. Gözden kaçan bir şey varsa yorumlarda yazın. Şu anda solda ve sağda iki adet birbirinden güzel videolar çıktı. Solda ve sağ çıkan videoları tıklamayı, ortadan da kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bebek göstesinin içeride yukarı katta, onları da çağıracaktım ama arkadaşlar bayağı bir şekilde burada silah sesleri duyuldu. Çocuklarımın arkadaşlar başı derde girmesin dedim. Neyse, merak etme dedeciğim yaşlı adam. Seni artık götüreceğiz buradan, tamam mı?
Tamamdır.
Ha?